Allah'ım yastığım seccade olsun, uykum namaz kılsın, soluğum zikir çeksin. Ayağımdan başıma, doğduğumdan bu yaşıma kadar olan günahlarıma tövbe ya Rabbi. Öleceğime bütün kalbimle inanıyorum. Azrail'i karşıma güler yüzlü çıkar ya Rabbi. Gözümün ışığını, beynimin dimağını, elimin, kolumun, ayaklarımın direncini, tüm vücudumun güç ve kuvvetini elimden alma ya Rabbi. Bakışım ibadet, sükutum tefekkür olsun, konuşmam zikir yapsın. Göz açıp kapayıncaya kadar bizi nefsin eline bırakma ya Rabbi. Her nefeste dilimi zikirden, kalbimi şükürden, beynimi fikirden ayırma ya Rabbi. Aileme kötülük yapmak isteyenlere mani ol ya Rabbi. Allah'ım günahlarını affettiğin sıddıklardan eyle. Onların sohbetine, zikrine ilhak.